Arada zile basalım şey bulamayınca, ceset bulamayınca. Ben o yüzden adliyeye doğru gittim.
Ya kaz ne ya?
Ya bırak belki ya.
Bunu kesin.
Geçen de öyle dedim.
<laughs> Evet ya.
Ördek çıktı.
<laughs> Uğramışsın insanları.
Berke gelsene sen benimle.
Bunu ben yapacağım, bunu ben yapacağım.
Ne?
Nereden çıkılıyor ya?
Ha, bu yokmuş.
Berke neredesin? Fabrikanın oraya gelsene.
Ha?
Vallahi bir şey yapmayacağım. Fabrikanın oraya. Aa, yok yok tamam gelme.
Al sana.
O sana mı?
Allah Allah. Seco biraz bir korktu ya. Bir korktu.
Seco sıkıntılı işler peşinde şu an.
Bir korktu, bir ses çıkmadı.
Ne oldu ki?
Yanındaydım, görmedin mi?
Yo, görev yapıyoruz baksana.
Abi vallahi sen bağımsız oynuyorsun bizden. Bu ne lan? Ha, altın görevi. Kim başka birisi var mı? Onun peşinden gideyim. Aha.
Uzak dur.
Taze et. Gel lan.
Bu görev yapayım.
Isırmayacağım, merak etme.
Lan neredeyim?
Öldüreceksen sonra öldür.
Kayboldum.
Daha demin görevimi yaparken öldürdüm.
He, bu da görev mi olurdu?
Burada merdiven temizleme görevi var.
Ay, kırmızı mı sende belki?
Bak bu merdivenleri temizliyor.
<laughs>
He.
Ha bu arada bu.
Arkadaşlar içecek dolduruyorum, gelin için.
Nyam nyam.
Kendime koymadım.
Lan nasıl görev lan bu? Böyle uzun görev mi olur?
Berke dur dur bak sana bir tane görev göstereceğim. Gel bakayım.
Yalandan görev yapıyor ya.
Gel.
Evet.
Yo, beraberiz şu an Zülal'le. Diyoruz.
Bu kadınla konuştun mu?
Heh. Yo, konuşayım mı?
Konuşabiliyor musun?
Evet.
Görevin var mı yani o kadınla?
Var.
Arkadaşlar Berke katil kaçın.
<laughs>
Öldürseydim şimdiye kadar öldürmüştüm seni.
O kadınla sadece katiller konuşabiliyor. O da kapakları kapatabilmek için.
Al sana.
Yani
Neredesin lan? Nereye gittin?
oho ben orada durur muyum?
Öldürecektim seni daha. Madem katilsin. Aa. Oha. 3 tane.
Hadi öldürsene birimizi hadi Berke.
Evet belki niye kimseyi öldürmüyorsun?
Hayır. Ya poineva ya da kaydırak şey tatdirivalke mi neydi?
Evet.
Ya bak. <clears throat>
Ya,
Irgat gibi görev yapıyorum.
ya bırak abi ya.
Bir tane arkamda.
Oturun oturun, nasıl amele var görev yapıyor.
Aha. Aha.
Lan git.
Kimse öldü mü diye bakmak için çaldım.
Ya bırak ya geç.
<laughs> Belki kesin bu arada katil ya ve söylemiyor.
Belki.
Aleykümselam. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Kim geldi bakayım? Hoş geldin. Aleykümselam.
Devam ki.
Berke tam
Efendim.
Kim katil?
oralara gittik bak. Sen misin Berke?
Ben kimseye denk gelmedim.
Doğru söyle.
Seco'ya denk geldim. Görev yaptık işte. Ben de paket aldım.
Bir şey hayır.
Valla
O kadınla konuşabiliyorsa Berke katil %100.
hayır değilim ya. Bak öldürseydim hepinizi öldürdüm.
Olabilir.
Hepimizi nasıl öldüreceksin ya?
Hangi kadın bilmiyorum.
Geçe bak.
Ben geç veriyorum.
Ben de geçtim.
Ben de geç veriyorum. Bir şeyimiz yok çünkü. Öylesine boş attık.
Kesin birisi bana oy verecek. Ama vermedi.
Vermedi. Vermedi lan Berke. <laughs>
Ölürsem Berke suçludur. Biz bu kadar Berke'ye yüklendik yüklendik.
İyi güvenim tam size tamam.
Sonra Emre abi çıkabilir.
Seco sıkıntılı hareketler yapıyor. Niye?
Evet.
Yok Seco iyi.
Görev yapıyorum ondandır.
Ah!
Seco görev yapıyor ya. Biz beraber görev yaptık şeyde.
Evet.
Meyhane mi orası?
Bekle zaman. Zaman zaman zaman. Bekle. Aha 3 kişi buradayız.
Ben görevimi yapacağım abi. Bana bulaşmayın.
Yürü gidin. Aynı anda üçünüz nasıl görev yapacağız?
Yapılıyor bu arada.
Hadi ya.
Berke'nin hiçbir şey... Of! Niye üç kişi takılıyorsunuz lan her yerde?
Hmm.
<laughs>
Ay.
Evet, tek yakaladın niye öldürmedin ki?
<clears throat>
He.
Çünkü dışarıda Zülal vardı ve içeri giriyordu.
Ay,
Ulan ya.
Ben bekliyordum bunları.
yalanla kurtulurdun. Keşke öldürseydin.
Evet, gerçi reportlayabilirdim ya.
Ya. Gördünüz mü? Ben de
Hiç aklıma gelmiyor. İşte canım aşkım
Beni öldürseydin katil Seco'ydu derdi ne olacak?
Fatih Seco'ydu mu derdim.
ama bak herkesle dolaştım bir tek seni göremedim.
Herkes katil sanıyor zaten.
<laughs>
O da ya piyasada yoktun zaten.
Beraber takılmayın lan.
Ha, gel. Ama millete böyle baskı yapmak çok güzel.
<laughs>
Korkutmak güzel. Aha.
Ben de bundan sonra Berke'nin peşinde dolaşacağım.
Seco. Seco.
Altınlar, eurolar bir.
Ne oldu?
Kaçma.
Ya,
Şu böcek öldürme görevi var ya. Çok zevkli ya.
Ben ilk defa demin yaptım çok güzelmiş.
çırak çırak çırak. Fare öldürmek de çok güzel.
Evet, bir tane yazı astım orada diyor ki Berke aranıyor diyor. Berke katilmiş.
Hmm.
Ya abi yapma şunu.
Ne yapmacılar ne oluyor? Bir sıkıntı var sende ama.
Git lan.
<chuckles>
O polise rüşvet verdi.
<laughs> Berke beni niye kovalıyorsun?
Ne oldu? Niye raporta bastınız?
Ben zile bastım çünkü Berke beni kovaladı. Bankada bekledi bekledi sonra peşimden geldi nereye gidersem gideyim. Bir geri döndüm. Berke tekrar peşimden geldi. İleri gittim tekrar peşimden geldi. En son koşarak adliyede zile bastım.
<laughs> Berke veririm ha.
<laughs>
Vallahi billahi veririm.
Çok korktum.
Severim ben.
Beni de bir kovaladı ha. Oyun başında.
Bana denk gelmedi ama veririm şu an kendime güven almak için.
Hayır. Katilin yapamadığını yapıyorum şu an. Geç.
Ver abi Berke'ye.
Hayır ya, ne alaka?
Ben şu an emin değilim. Vermiyorum da.
Ben verdim ya, çok korktum, o korku bana yeter diye. Seni de korkutmak için verdim bir tane.
<clears throat>
Hakkımı helal etmem.
O yüzden siz vermeyin.
Berke hadi.
Kanka verdim ama geri alamam yani.
Hayır.
Hadi Berke.
Ben de sana veriyorum lan.
Sinirlendim. Berke gidecek.
Oo gidiyor.
Ya siktir git, öyle şey mi olur?
Direkt kazanmazsın. <clears throat> Dalış yapmışsın. Kazandık mı?
Ha siktir, Berke değilmiş.
Aa,
Kesin Emir.
oğlum.
Ya bırakıyorum,
Bak
Bilmiyorum Emir abi benle o kadar
böyle şey mi olur ya?
boş.
bilmiyorum Emir abi o kadar benimle dolaştı hiçbir şey yapmadı da.
Ben tekle karşılaştım yani bir yerle.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Daha demin Birçe abla da aynı şekilde bu kadar dolaştı etti. Gitti yine zile bastı ama sonra Birçe abla suçlu çıktı.
Git lan.
Bu Birçe abla yine olabilir ha.
Bakayım katil kim lan?
Nasıl bakacaksın lan? Ha.
Çaktırmadan.
Ben... Tamam, katil belli.
Kim söylemek ister misin? Bizi de bilgilendirmek ister.
Oğlum öldürüyor lan, seri katil ama. Yapma yapma. <laughs> Oysa ki. Hadi lan öldür sen de.
Niye olmuyor?
Herkes öldürür sevdiğini.
Tatdirivalke'miş.
Evet.
Ben niye zile bastığım halde şey olmadı, report olmadı?
<laughs> Ben
Bir kere basabiliyorsun.
Abi nasıl kıydın bana?
Kaç kere?
Bana
Yer mi lan
Bir
bunu söyle.
Anadolu?
kere.
Bir kere mi? Siktir ya. Tatdirivalke kovalamıştı beni, onu şikayet edecektim. <laughs> Ben dedim kesin Emir dedim.
ya çok iyi oynuyorum.
Böyle böyle boş şaşırmalarında genelde hep katil oluyor. Aa falan. Hep yalan söylerken boş şaşırır.
Ben son kez giriyorum sonra yatacağım. Sabah erken kalkacağım ben.
Aa.
Aa, neden erken kalkıyorsun? Yani pazartesi değil. Pazartesi değil değil mi yarın?
Pazar.
Bak işe gitmem gerekiyor.
Pazar. Ama peki
Of ne güzel şey oynuyorduk ya. Ördek oynuyorduk.
Hadi bakalım. Biraz daha kovalayalım.
fazla bir kez daha yani fazla devam et.
Kimi kovalasak? Kimi kovalasak?
Berke gel polis merkezindeyim.
Tamam.
Kalabalık güzel olur. O yüzden kalıp oyuna katılmak
Gel.
Kalabalık oynayalım aynen.
isterseniz ünlem DC yazarak oyunlarımıza katılabilirsiniz.
Bekle geliyorum.
Pis lan.
Ulan beni mi öldüreceksin lan çağırıp?
Hoş.
Burada polis, ben de polis merkezinde. Yoksun.
Ciddiyim.
Hani
Bekleyecek mi?
Ya bir oyunda 3
Görevlerim var. Yapmam lazım.
gelmedi.
neyse.
Aa.
O Berke'ye bak.
Rahatsız ediyorum. Abi bu oyunda 3 kere denk gelemez ya. Biz insan değil miyiz lan?
Nasıl öldürdü?
Aha, birisi gitti bir abla da gördü. Bir abla katil kesin.
Yavşak ya.
Ne oldu?
Öldü mü amına koyayım? Reporta falan bassanıza.
Şerefsiz öldürdü ya. Ne olsun.
Ya şerefsiz dediğine göre ya Seco ya Emir abi.
İsim verin.
Başka seçenek yok.
Oo, seri katil lan o kişi. O kişiden uzak durun. Vay be. Güvendiğim adamlar beni öldürdü.
Ya konuşma rollerini hiç sevmiyorum. Chat ne ya?
İnsan her seferinde neden oluyor böyle bir şey ya?
Çatır çatır kestim hepsini.
Hayır, Seco'da falan da Emir abi.
Ya bir elde üç kere, bir oyunda üç kere denk gelemez abi ya.
<laughs>
İmkanı yok yani.
Abi bana bir kere geldi. Ben de yakalandım.
Bana iki kere geldi, kimseyi hiç doğrayamadım ya.
Falan ben falan da gireceğim.
Bana hiç gelmedi.
Bana geldi. Önüme kim çıkıyorsa şak kesiyorum.
Bir cooldown süresi o kadar kısa mı ya?
<laughs>
Hadi bir elde atalım çıkalım.
O kadar kısa olduğunu bilsem ben de keserdim. Seni keserdim, sonra Zülal'i keserdim.
Bir elle atıp çıkalım.
Geliyor musun Zül?
Hı hı. Yani bensiz giremezsiniz zaten.
O kadar kısa oluyor ki kız bir el daha dedikçe devam edebiliyoruz.
Hayır, bensiz giremezsiniz ki zaten.
Yarabbi ya Resulallah.
Ato ya Rabbi ya Rabbi.
Hadi bakalım kimi kovalayayım.
Irgat bir görev yapacağım şimdi.
Ha, öldür de gör. Ah, katil.
Geliyor.
O kadar da yani sürekli üst üste o kadar ördek verirse nasıl yapacağız bu oyunu?
Katil. Tamam, garanti sensin.
Anladım.
Bu yalan yeter bana.
Görüşürüz.
Suçu belki bana suç.
Bak ben değilim. Bak seni öldürmüyorum şu an.
Gördürmüyorum seni.
Bak öldürmüyorum. Ben değilim. Bak görevim var. Görevi yapıyorum.
Lan bu balık rolü ne?
Ya.
Oyunu olduğuna eminim şu anda.
Kim?
Oyunu.
Zile basayım bir de değil mi?
Şey hareketler yapıyor. Değişik değişik.
Değişik değişik hareketler yapınca katil mi oluyor?
Beni görmüyorsun ki şu an.
Ya görev saçma ya.
Şu an ırgat bir görev yapıyorum.
Ben de balık tutmaya çalışıyorum da.
10 saatte de acıkılır mı ya? Karnım acıktı.
Ya şey soruyorum, bu balık tutma görevi var ya, onun orada şey var ya bir tane. Kanca, ben onu yapamıyorum.
Ben de yapamadım, bırak.
Tam içeriye girdiğinde şey yapacağım, basacağım. Ben de yapamıyordum, yeni öğrendim. Tam aynı saniyede bakmam
İçeri girmiyor.
Ha.
lazım ya.
Aha.
Bu ne?
Nerede ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey oluyor lan, ne oluyor bu?
Yangın yaptı.
Oğlum ne yaptınız lan buraya?
Ok gösteriyor, bir şey oldu.
Bir yere göz
He.
Oka gideceksiniz işte, elektriği yapacaksınız.
okun yönü değişti.
Elektrik mi bir şey işte.
He.
Kaç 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 kaç.
Sabotajı.
Kimseye güvenmiyorum şu an.
O zaman elektrik. Tamam.
Bitti. Euro.
Kim yok burada?
Bir şey oluyor.
Şey derdim ya neyse.
Bir şey gitmiş. Belki yok burada. Aa, belki sonradan geldi.
Evet.
Ben buradaydım. Neredeyim?
Bir şey şu an öldü. Cesedini bulalım hemen, bir oylama yapalım.
Ya.
Berke'yi kovalım direkt.
Vastıt.
Ama ben bug'a girdim.
Nasıl yani?
Tamam. Bir görevi iki kere falan yapınca sandım ki bug'a girdim.
Tamam. Şimdi ben Sejo'dan şüpheleniyorum.
Ben şey neredeydim söyleyeyim de şimdi de.
Ha.
Neden diye sorarsanız hiç
Berber dükkanının oradaydım.
Ha.
konuşmuyor. Hiç konuşmadan eğer ölüm bulunduysa Sejo'dur.
Aha. Evet evet ondan.
<unintelligible>
Kesin ondandır.
Ölüyü nerede buldun?
Polis merkezinde.
Ben berber dükkanındaydım.
Tamam canım.
O tüy
Sen mi buldun?
Chat'in sadece Türkçe.
süpürme görevini yapıyordum.
Sejo sen mi buldun?
Evet. Anons işareti var ya.
Tamam. Ben bu sefer gerçekten diyebilirim ki ben değilim. Çünkü sürekli bana ördek verdi ve artık kazım. Görev yaptım sadece.
Bu ne lan?
Bu yüzden Zülal.
Şeyin orada berber dükkanının orada yapıyordum.
Bir daha denersen seni banlamak zorunda kalacağım.
Zülal.
Fuzikap.
Ben şimdi zaten
Banladım. Banladım.
Ben geç
kapatıyorum.
Banladım.
basıyorum.
Zülal Zülal ya.
Geçe basarsan şey olur.
Zülal.
Tam veren ben berber dükkanının orada tüy süpürme görevini yapıyordum.
Vallahi Zülal ben bilmem.
Yangın da söndüremedim.
Öldürdün geldin. Şimdi öğreniriz zaten.
Bence Emir hala.
Tamam Sejo kafanı kopardığı zaman görüşürüz. Veya Zülal de
Arabilecek şeyim yok çünkü oyun bitti.
Ya tam dedim ki.
Ne oğlum? Taş gibi lan.
Demek ki oyun içinden gerçekten yaptığımız görevleri söylemememiz gerekiyor.
ben söyledim Zülal dedim. İnanmadım Sejo.
Ha, hemen beni suçluyorsun.
<laughs> Ne yapsın?
Bilerek seni suçluyorum.
Evet, doğru.
Blöf
Evet.
Yalan söylerken de öyle yapıyorsun.
atıyorum ki bakayım.
Ne yapsın?
Hayır. Blöf atıyorum. Bakım atlıyor mu? Atlamıyor. Tamam o zaman dedim Zülal. Direkt çözüyorum.
Çıkıyoruz mu?